Biz Gün Uyanıyor ailesi olarak çok erken kalkıyoruz. Daha böyle güneş kendini göstermemiş oluyor. Günü uyandırmak üzere, o güneşi karşılamak üzere burada hazır bekliyoruz. Türkiye'de, dünyada neler yaşanıyor böyle ekranlarınıza taşıyoruz. Ben ve kalabalık Gün Uyanıyor ailesi. İşte biz meğer erken kalktığımız için de başarılıymışız. Atalarımız doğru söylüyormuş, erken kalkan yol alır diye. Üstelik erken kalkanlar sadece yol almıyor, pek bir başarılı oluyor. Yapılan araştırmalar başarılı kişilerin güne enerjik başlamasının sırrının erken kalkmalarında saklı olduğunu söylüyor. Peki ama sağlıklı bir yaşam ve odaklanma için güne erken başlamanın önemi ne? Neden bu kadar önemli? Bu soruların cevabı İzel Topaloğlu'nda, yanında da önemli bir konuğu var. Ben susayım, sözü onlara bırakayım.
Evet, her sabah tekrar doğarız. Bu yaptığımız en güzel şey der bu da. Ama sabahları erken kalkmak, güne zinde başlamak her zaman mümkün olmuyor. Çünkü şehir hayatının stresi, kalabalık, yoğun iş ya da okul hayatı bunu mümkün kılmıyor ve zorlaştırıyor çoğu zaman. Sabah erken kalkmak çoğumuzun kulağına hoş gelmiyor biliyorum ama senin de dediğin gibi aslında atalarımız erken kalkan yol alır derken haklılarmış. Bunu kendimizden de biliyoruz. Çünkü uzmanlar da bunu öneriyor. Peki güne zinde başlamak için ne yapmalıyız ya da ideal uyanma saati nedir? Yanımızda uzman bir doktor var, Mert Palabıyık. Bunun cevabını kendisinden alacağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hocam güne zinde başlamanın sırlarını merak ediyoruz. Çünkü aslında Kardelen de ben de ve tabii ki bizim ekibimiz güne fazlasıyla erken başlıyoruz. Ve ben açıkçası kendi adıma konuşayım, kendimi daha dinç hissediyorum. Güne erken kalkmanın kendimizi dinç hissetmekle bir alakası var mı?
Güne erken kalkmanın yeterli miktarda uyuyarak erken kalkmanın dinç uyanmaya çok büyük etkisi vardır. Ne kadar erken kalkacaksak günün doğumun başladığı saatlerde erken kalkacağımız durumda geç yatmamaya özen göstermekte fayda var. Sağlıklı bir uyku uyuyabildikten sonra güne daha dinç başlayabiliriz. Günün de gün ışığıyla beraber çok geç olmadan kalkmaya başlayabiliriz.
Hocam ideal uyanma saati nedir ya da ideal uyuma saati nedir? Bunu sormak istiyorum. Çünkü dediniz ki az önce ne kadar iyi uyursak, uykumuzu alırsak o kadar dinç hissederiz. İdeal uyuma saati aralığı nedir? Kaç saattir?
İdeal uyku süresi 7 saat. Gün doğumunu güneş ışığıyla doğduktan sonra takip eden saatleri çok uzatmadan uyanmakta fayda vardır. Eğer daha erken kalkmamız gerektiğinde de buna şekilde daha erken yatarak en azından 7 saat uykumuzu uyumaya çalışmamızda fayda vardır.
Şunu sormak istiyorum hocam. Yine uzmanlar bunu söylüyor. Ben sizden de bu cevabı almak istiyorum. İdeal uyanma saatinin 6 ila 8 arasında olduğu söyleniyor ki biz daha erken kalkıyoruz.
Özel durumlar dışında 6-8 saat idealdir aslında. Ama eğer uykumuzu yani uyarıcı bir madde almayacak şekilde uyursak veya uyku öncesi daha hafif serin bir ortamda elektronik malzemelerden uzak duracak şekilde telefonumuzu karıştırmadan uyursak yani en azından bir 6 saat uyku kesinlikle uyumalı.
Şunu soruyorum, 6 saat uyunmalı, doğru. Uyanma saatini soruyorum aslında. 6 ile 8 arasında uyanmak, sabah 6 ile 8 arasında uyanmak daha doğru mu?
Yani, anladım.
Yani 9'da uyanmak daha mı zararlı?
Öyle net bir şey yoktur ancak mevsime göre gün doğumunu yani vücut metabolizmamıza uygun şekilde aydınlık oluştuğu zaman da uyanmakta fayda vardır.
Şimdi az önce hocam telefondan bahsettiniz. Yanımızda uyurken özellikle telefonlardan uzak duralım, bilgisayarlardan, tabletlerden uzak duralım dediniz. Bizim yaptığımız hatalar başka nelerdir? Yani uykumuzu nasıl kalitesizleştiriyoruz?
Bir kere aydınlık ortamdan direkt karanlığa geçip uyumak çok uygun değil. Çünkü melatonin diye bir hormon var. Bizim uykumuzu kolaylaştırıyor. Onun için uyumadan önce en azından bir yarım saat kadar böyle loş ortamda bulunabiliriz. Uykumuzu biraz daha kolaylaştırmak için ılık bir duş alabiliriz veya biraz okuma yapmayı seviyorsak okuma yapabiliriz. Işıktan, özellikle sosyal medyadan yatmadan önce veya bize işle ilgili gelebilecek maillerden olabildiğince uzak durmakta fayda vardır. Ki güzel bir şekilde uyuyalım. Havalandırılmış bir odada temiz çarşaflarla uyumamızda fayda vardır ki sabah dinç bir şekilde uygun saatimize kalkabilelim.
Hemen şunu da sormak istiyorum. Şimdi uyurken yapmamız gerekenleri güzelce sıraladınız. Loş bir ortam dedik, kitap okumak, sosyal medyadan uzak durmak. Bunlar gerçekten çok önemli. Çoğumuz belki uygulayamıyoruz ama çok önemli detaylar. Peki uyandıktan sonra ne yapmalıyız hocam? Şimdi evi havalandırmak önemli. Başka ne yapmamız lazım? Uyandıktan sonra günü daha enerjik hissetmek için.
Öncelikle sabah kalktığımız zaman masamızın başında veya yatağımızın başında bir telefon yerine bir bardak su bulundurmakta fayda var. Onu suyumuzu içtikten sonra hemen yatağımızı toplamamız lazım. Çünkü öz disiplin geliştirmek açısından bu önemli. Hem de yatağa tekrar yatmayı önleyecektir ve uyku ihtiyacımızın olmadığını bize hissettirecektir. Kısa bir şekilde hemen perdemizi açabiliriz. Işığın içeri girmesi bizim için önemli. Uyanıklığımızı arttıracaktır. Ve kısa bir şekilde kahvaltımızı yapmadan önce ufak tefek günlük programımızı çok da detaylandırmadan kafamızda oluşturmamızda fayda vardır. Bu arada hafif bir kahvaltı yaparken bir parça peynir yenebilir, bir parça ekmek, tam buğday tercih ediyoruz her zaman. Hafif kalp damar sağlığımızda problem yoksa bir yumurta yenebilir ve taze antioksidan alabileceğimiz sebze meyve türevlerinden bir hafif bir kahvaltı yaptıktan sonra hafif bir egzersiz yapabiliriz. Çok ağır egzersizleri biz sabah önermiyoruz. 15-20 dakika mümkünse gün ışığında dışarıda egzersiz yapmak güne Dinç kalkmamıza katkı sağlayacaktır.
Hocam kahvaltıdan bahsettiniz. Ben yine şahsi bir soru sormak istiyorum. Çünkü ben çok erken bir saatte kalktığım için kahvaltıyı çoğu zaman yapamıyorum. Şimdi kahvaltı yapmamak aslında ilerleyen saatlerde enerjimizi düşürür mü bizim?
Kesinlikle düşürür. Bir kere uzun bir açlıktan çıktığımız için normalde vücudun yani açlık süresi 6-8 saatin üzerine de vücut artık alarmlarını vermeye başlar. Bu nasıl olabilir? İşte en basitinden kendimizi dinç hissetmeyiz, biraz daha yorgun hissederiz. Bunun için de hafif de kahvaltı yapamadığımız zaman da işe gitmemiz gerekiyor. Çocuğumuzu kreşe götürmemiz gerekiyor. Ufak tefek geceden taze hazırlayacağımız ufak tefek atıştırmalıklarla paketlenmiş gıdalar olmayacak şekilde ufak tefek atıştırmamızı hızlı bir şekilde yapabiliriz.
Şu soruyu da merak ediyorum hocam. Şimdi hafta içi bünyemizin alışık olduğu bir saat dilimi var. Uyanma saat dilimi. Hafta içi alışık olduğumuz bu saati hafta sonu devam ettirmek önemli mi? Çünkü bazen şu oluyor ya, hani ya zaten bir izin günüm var, bir müsait günüm var, bugün de uyuyayım deniliyor. Ama aslında bu alıştığımız saati hafta sonu devam ettirmenin bir önemi var mı?
Öncelikle dinç olmanın en önemli koşullarından bir tanesi disiplin sağlamak. Bu açıdan hafta içi erken kalkıyorsak bir saat belki araya farklılık koyabiliriz ama çok da fazla uyanış saatimizi değiştirmememizde fayda vardır.
Peki eğer sabah çok erken kalkma zorunluluğu varsa gece yatma saatimiz nasıl olmalı hocam? Şimdi yine ben bizim ekibe özel bir soru sormak istiyorum. Biz çünkü çok erken kalkıyoruz. Gece yatma saatimiz hangi aralıklarda olmalı? Örnek veriyorum 5'te ya da 6'da kalkan bir kişiden bahsedelim. Gece yatış saati en fazla kaç olmalı?
Yani gece 11'den sonra artık yatma zamanı gelmiş denebilir. Hatta 11 diyoruz ama ufak tefek yatışa hazırlanmak, ondan sonra ufak tefek yatış hazırlıklarına başlayıp ondan sonra huzurlu bir uyku için uygun şartları sağladıktan sonra 10 ile 6 arasını artık yatak odamızda geçirmekte fayda vardır.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için Mert Hocam. Aslında şöyle bir şey var, ben ne kadar az uyursam o kadar kendimi dinç hissediyorum ama uzmanlar tabii ki o şekilde değil, belki kişiden kişiye değişiyordur hocam. Evet. Ne kadar iyi uyursak, ne kadar uykumuzu temiz alırsak güne o kadar zinde başlıyoruz ve ilerleyen saatlerde tabii ki o zindeliği, o enerjiyi devam ettiriyoruz. Mert hocamıza teşekkür ederiz. Verdiği bilgiler çok önemliydi. Bizim gibi güne erken başlayanlar özellikle Mert hocamızın tavsiyeleriyle gününü daha enerjik geçirebilirler diyerek sözü tekrar stüdyoya bırakalım.